Ramazan'ın ikinci akşamı davetimize katılan Büyükçekmece'mizin değerli basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün sayın başkanlarımızla birlikte istişare ettik. Dedik ki Ramazan'ın son günleri yoğun oluyor. Ortalarına doğru yoğunluk daha da bir artıyor. Son dönemi de seçimden sonraya gelecek. Son ayın 31'inden sonra, 1'inden sonra mutlaka sizi belediye olarak ağırlayacağız. Orada sorun yok. Ama dedik ki belediyeyi kazanmadan önce de hep beraber birlikte bir iftar edelim. Bu münasebetle buradayız. Öncelikle katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. BÜYÜKÇEKMECE bizim evimiz. 24 mahallesiyle BÜYÜKÇEKMECE hepimizin doğduğu, büyüdüğü, aşını işini kazandığı yer. Baktığımız zaman Büyükçekmece'de bu döneme kadar birçok eksikler var. Biz bugün eksikleri konuşmayacağız. Ama tabii ki bu eksikleri konuşmazken kendi yapacaklarımızı da ifade edeceğiz. Yapacağımız neler var? Eğitimden sağlığa, sağlıktan kültüre, kültürden sosyal donatıya, altyapıya kadar BÜYÜKÇEKMECE'de çok fazla projemiz var. 30 yıldır ihmal edilmiş, 30 yıldır gözden uzak tutulmuş belli mahallelerimiz var. Bunlara daha fazla hizmet etmemiz gerekiyor. Bunlarla daha yakından ilgilenmemiz gerekiyor. Ama Büyükçekmece'de 1 Nisan'dan sonra inşallah sizlerin de net olarak göreceği şekilde BÜYÜKÇEKMECE yeni bir değişime, yeni bir gelişime, yeni bir dönüşüme kavuşacak. Bunları yaparken BÜYÜKÇEKMECE halkının tüm taleplerini yerine getirmeye, gerçekleştirmeye gayret edeceğiz. Burada yapacağımız öncelikle sorunları tespit edeceğiz. Daha sonra bunu teşhis edip en sonunda tedavi edeceğiz. Derdimiz BÜYÜKÇEKMECE, işimiz, gücümüz BÜYÜKÇEKMECE. Geçtiğimiz günler çarşıda yürüyorum. Baktım çamur deryası gidilmiyor. 200 metre yol yapıyoruz altyapıyla beraber. Caddeyi yapıyoruz 200 metre. 6 aydır hala yapıyoruz. Ben bunları söyleyince de bir yerlerden bana cevap yetiştiriyorlar. Ben olsam onların hiç konuşmam. Konuşmaya ne kadar yüzleri var bilmiyorum. Biz sene 2004 Rahmi Yazıcı ile beraber Kültür Park'ın etrafını planladık. Onların önümüzdeki günlerde açacağı 100 metre, 200 metre asfalt değil. Bir tane küçük bir lokasyonda yapacakları park bahçe değil. Kültür Park'tan çıktığınız zaman 19 Mayıs Mahallesi, Eskice, Karaağaç, Hazarfen'in oradan Bakşehir'den dönerseniz Ahmediye, Tepecik, Mimar Sinan ve tekrardan Eski Köprülerden Kültür Park'a geliyorsunuz. Biz planlar ki böyle planladık. Ama tabii ki vizyonsuz arkadaşlar. Vizyon yok, heyecan yok. Bitmişler. Bitik halde de ancak bu kadar düşünebiliyor. Düşünürken de tek dertleri oradan bize laf yetiştirmek. Bizim öyle bir derdimiz yok.
Bizim derdimiz Büyükçekmece'deki eksiği, gediği hepsini ortaya koymak ve yapacağımız faaliyetlerde halkın önceliklerini, halkın istediklerini bir bir yapmak. Bu halk ne istiyor? Talebeler, okula gitmeyen kardeşlerimiz her mahallede kreş istiyor. 24 mahalleye de kreş yapacağız. 24'üne de. Birkaç tane yaptılar. Ama 30 yıllık sürede birkaç tane az. Her yıl bir tane yapsaydılar bitmişti zaten. Bitmişti. Sağlık ocakları. Diyecekler ki bizim sorunumuz değil. Bizim sorunumuz. Büyükçekmece'de yaşayan her bir ferdin yaşadığı sorun Büyükçekmece idare edenlerin sorunu. Kusura bakmasınlar. O sorun Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorunu, bu sorun Sağlık Bakanlığı'nın sorunu, bu Ulaşım Bakanlığı'nın sorunu, Ulaştırma Bakanlığı'nın sorunu dersek Kentsel Dönüşüm ve Çevre Bakanlığı'nın sorunu olsun. O zaman vatandaş size sorar. Beyefendiler, siz de orada site yöneticisi misiniz? Site yönetmiyoruz burada. Büyükçekmece'yi yönetiyoruz. Konuşurken beylik laflar etmesini biliyorlar. Büyük büyük konuşmasını biliyorlar. Adam gibi de hizmet edecekler Büyükçekmece'ye. Yapamıyorlarsa da 31 Mart'tan sonra gidecekleri yer belli. Baktığınız zaman Büyükçekmece'nin kreşinden ilkokuluna kadar, orta öğretimine, lisesine, üniversitesine kadar her alanda neşter vurmamız gerekiyor. Her alanda. Eğitimle ilgili okul yerlerimiz eksik. Okul yerlerini mutlaka oluşturacağız. Kamulaştırmak gerekiyorsa kamulaştıracağız. İmar uygulamasından çıkan yerlerimizi değerlendireceğiz. Yine baktığımız zaman sağlıkla ilgili alanlarda eksiğimiz var. Mutlaka sağlıkla ilgili tesisleri de tamamlayacağız. Okullardaki hizmetlerimiz eksik. Cumartesi, pazar mobil araçlarımızla okullardaki temizliği yapacağız. Tamamını. Pazartesi günü çocuk okula geldiği zaman sabunu, peçeteyi, tuvalet kağıdını orada hazır bulacak ve her okula birer tane görevli vereceğiz. Biz öğrencilerimizi önemsiyoruz. Yarınlarımızı önemsiyoruz. Onlar gibi lafta önemsemiyoruz. Onlar gibi iş olsun diye iş yapmıyoruz. Biz sadece ve sadece gençliğimiz geleceğimizdir diyoruz ve bu gençliğin bizim geleceğimizde büyük imzalar atacağını biliyoruz. Ve bunlar için biz varımızla yoğumuzla çocuklarımızı, gençlerimizi eğitmeye ayıracağız. Kültür merkezlerimiz eksik. Kültür merkezlerinin içindeki kütüphanelerimiz eksik. Çocuklar buradan Beylikdüzü'ne kütüphaneye gidiyor. Burada kütüphaneler yeterli gelmiyor. Tepecik'te kütüphane yok. Diğer taraflarda yok. İşte birkaç noktada lokasyonda var. Küçük küçük yapmışlar. Kütüphane hizmetini mutlaka vereceğiz. 8. sınıfa giden gençlerimize LGS'ye hazırlanırken mutlaka ücretsiz kurslar sağlayacağız. 11 ve 12. sınıfta üniversite öğrencilerimize mutlaka Belediyemizin kurslarından faydalandıracağız. Ailelerin üzerindeki kurs yükünü alacağız. Bunları almamız gerekiyor. Yaptırdığımız anketlerde en çok Büyükçekmece'de altyapı sorunu var. Büyükçekmece altyapı açısından problemli bir yer. Beceremiyorlar. Halen Mimar Sinan'da Nail Bey'in yaptığı altyapıyı kullanıyorlar. Tepeci'ye geldiğiniz zaman Zeki Boran'ın yaptığı altyapı, Rafet Yıldız'ın yaptığı kaldırımlar, Kumburgaz'a gelince Hayri Erçağ'ın yaptığı asfaltlar, Güngör Postacı'nın kaldırımları. Kusura bakmasınlar, Büyükçekmece böyle yönetilmiyor. Beceremediklerinde farkındalar. Şu anda değişik değişik şeylerle ilgililer. Biz proje anlatıyoruz, yapacaklarımızı anlatıyoruz. Onlar proje anlatmıyor. Hükümet şurada eksik yaptı, ekonomi burada kötü, enflasyon burada kötü. Recep Erol burada bunu yaptı mı, bunu yapabilir mi? Kusura bakmasınlar, gün o gün değil. Ne yapacaklarsa onu anlatsınlar. Biz yapacaklarımızı ifade ediyoruz. Kimseyi de karalamıyoruz. Yaptıkları güzel şeyler varsa çıksınlar ifade etsinler. Emekli maaşından başlıyorlar konuşmaya. Büyükçekmece'de yerel sorunla ilgili bir şey yok. Onlara göre her şey olmuş bitmiş. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok da bu insanlar ankette yapılan sonuçlar ne? Bu çıkanlar ne? Gerçekten Büyükçekmece'de her bir mahallesinde sıkıntı var. En doğudaki mahallemiz Pınartepe'ye gidin. Geçtiğimiz gün toplantıda Pınartepe'li diyor ki bizim adımızı değiştirin. Unutulmuş mahalle yapın diyor. Unutulmuş mahalle yapın diyor. Niye? Okul eksiği var. Kapalı pazarı yok. Yolları berbat. İmarı yok. Hiçbir şey yok mahallede. Büyükçekmece'nin en büyük mahallesi. İnsanlar haklı mı? %100 haklı. Baktığımız zaman Karaağaç'ta, Eskice'de, Çakmaklı'da villa kent olmuşuz. Yani müteşebbisin, yatırımcının Büyükçekmece'ye gelmesinde sıkıntı yok. Tabii ki gelsinler. Ama televizyonlarda Büyükçekmece daha güzel anılsın. Yolsuzluklarla yapılan yanlışlarla anılmasın. Baktığınız zaman bizim için diyorlar burayı Esenyurt'a çevirecekler, beton yığınına çevirecekler diyorlar. Bizim bugüne kadar yaptığımız bir şey yok. 30 senedir onlar idare ediyor. 30 senedir Büyükçekmece idare eden kendileri. Hadımköy gişelerden çıkın, TÜYAP'a gelirken kafanızı sağ tarafa çevirin. O yaptıkları çok katlı inşaatların imarını kim verdi? Hepsini kendileri verdi. 70 metre, 24 kat, 25 kat inşaatlar. Ama sorarsanız biz çekmeceyi beton yığını haline getireceğiz. Siz yapmışsınız zaten. Albatros'u biz mi satmıştık? Albatros'u İstanbul Büyükşehir'deki meclis üyesi arkadaşlarımız geldi. Deprem toplanma alanı yaptılar. Tekrardan yeşil alan yaptılar. Baktığımız zaman kimin daha çok çevreci olduğu belli. Kimin daha çok vatanı düşündüğü belli.
Ve bizler diyoruz ki Büyükçekmece'nin gerçekten hizmete ihtiyacı var. Planlarımız burada. Yaptığımız, bütün yapmayı tasarladığımız, planladığımız gerçek anlamda projelerimiz burada. Biz birileri gibi 5 senede bir projelerin yerini değiştirmiyoruz. Proje kitapçıklarınıza bakın, kitapçığına bakın ilgili arkadaşların. Her sene sayfaların yeri değişmiş. Her sene. Bir tane teleferiğimiz var, hala TÜYAP'tan aşağı inmedi. Ne zaman inecek bilmiyorum. Ama inşallah onu da biz yapacağız. Projeleri açacağız mı arkadaşlar? Baştan açabilirsin, hem oradan ifade edeyim.
Biraz baştan müziği aç. Evet.
Burası Kültür Parkı'nın olduğu yer. Kültür Parkı'nın orayı millet bahçesi olarak planladık. Burada görevlilerinin, parkın düzenlemesi komple bitti. Görevlilerinin şu anda tuvaleti bile yok. Amfitiyatrosuyla, millet bahçesinin içindeki kütüphanesiyle gençlerimize hizmet verecek bir alan.
Biraz ses versek arkadaşlar. Ses çıkmıyor. Ses ver.
BÜYÜKÇEKMECE sahilin düzenlenmesi, liman ve sahil düzenlemesi. BÜYÜKÇEKMECE sahilini İstanbul Büyükşehir Belediyesi betonunu dökerek komple beton hale getirdi. Bu sahilin mutlaka düzenlenmesi gerekiyor. Peyzajla, çiçekle, sosyal alanlarla donatılması gerekiyor. Tepecik Kültür Sanat ve Bilim Merkezimiz, Tepecik'e düşündüğümüz şu anda olmayan bir konsepte. Tepeciğimizde şu anda vergi dairesinin olduğu eski belediye binası, 2 tane okul, bir tane de kapalı spor salonu oraya hazırladık. Projeleri bitti. Seçimden sonra yapılacak inşallah. Burası.
Pazar yeri ve Gençlik ve Spor Merkezi. Gençlik ve Spor Merkezi. BÜYÜKÇEKMECE'de 3 tane kapalı pazar yeri var arkadaşlar. Her mahallemize kapalı otoparklarıyla kapalı pazar yerleri düşünüyoruz. Sosyal tesisleriyle beraber. Bunlar olmazsa olmazımız. Evli hanımefendiler, gençlerimiz, kadınlarımız, kızlarımız doğru düzgün alışveriş edebilsinler. 24 mahalleye düşündüğümüz kreş. Muratçeşme'deki pazar yerimiz, düğün salonumuz, sosyal alanlarıyla beraber. Bunların hepsinin yerleri çalışılmış. Taziye evlerimiz, BÜYÜKÇEKMECE'nin her mahallesinde taziye ile ilgili sıkıntı var. Herkes taziye evi istiyor ve bunlar da olmazsa olmazımız. Türkoba'daki İlköğretim Okulumuz. Kapalı otopark BÜYÜKÇEKMECE'nin her mahallesinde problem. Mutlaka uygun noktalara kapalı otoparkları yapmamız gerekiyor. Bunlarla ilgili çalışmalarımızı tamamladık. Yaşlı Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi. Yaşlılarımız için yaşlı yaşam evleri düşünüyoruz. Emekli maaşıyla dahi bakılabilecek alanlar olsun. Karaağaç'ımızdaki Kültür ve Gençlik Merkezimiz. Hanımlar için beceri ve kurs merkezleri, atölyeleri. Pınartepe'deki okul sayımız yetersiz.
Sokak hayvanlarımız problem. Özellikle hayvanlarımızın kalabileceği, sağlıklı ortamlarda olacağı barınakları oluşturmamız gerekiyor. Hayvanları da kısırlaştırmasını yapıp bu barınaklara çekmemiz gerekiyor. Spor merkezimiz Büyükçekmece'de. Sosyal tesislerimiz. Büyükçekmece'de düşündüğümüz Millet Kütüphanesi ve Gençlik Merkezi. Şu anki pazarlarımızın haliydi. Sanayi projemiz Büyükçekmece'deki 5 sanayi sitemizde işler açısı. Mutlaka esnafımıza ve halkımıza yaraşır sanayi siteleri gerekiyor.